G T A Vice City yirmi dokuz Ekim iki bin iki yılında çıkış yaptı. İlk olarak PlayStation ikiye ardından P C'ye geldi. Çıktığı yıl on sekiz milyon kopya sattı. Ben dahil birçok kişinin ilk oynadığı oyundur G T A Vice City. Sürekli hileler yazıp katliam yapmak, arabayla Siyah Vice yazıp denize gitmek, bunun gibi birçok şey. Ama bugün anı anlatmak için kayıt almıyorum. Baba oyun G T A Vice City'nin hikayesini anlatıyorum. Hikayemiz bin dokuz yüz seksen altı yılında Marcos Bistro, Liberty City'de başlıyor.
Didn't think they'd ever let him out.
Burası üç G T A oyununda da adı geçen bir yer. Olayımız yuvarlak bir masanın etrafında konuşan adamlarla başlıyor.
People will remember soon enough when they see him walking down the streets of their neighborhood.
Etrafa bakıldığında asıl olan bir beden, masadaki paralar ile birlikte kötü işler yapan İtalyan asıllı Amerikan çetelerine benzeyen bir grup görüyoruz. Masada ise bu konuşma başlıyor. Tommy'nin hapisten çıkmasına şaşıran bu grup Liberty City'de işleyen bir düzeni bozacağını düşünüyor.
Didn't think they'd ever let him out. People will remember soon enough when they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Ve bu konuşmada anlıyoruz ki Tommy hapise çok kötü bir suç işleyerek girmiş.
Well, what are we gonna do, Sonny?
İnsanlar onu sokakta gördüğü an yaptığı bu işi hatırlayacaklarını konuşuyorlar.
Treat him like an old friend who'll be busy out of town, okay?
Bu arada oyunda bilgisi verilmese de Tommy'nin işlediği suç Liberty City'de bulunan Harwood'da on bir adamı tek başına öldürmek.
We've been talking about expanding down south, right? Vice City is twenty-four karat gold these days.
Bu olaydan sonra Tommy'ye Harwood kasabı lakabı takılıyor.
Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
Ama bunu Tommy Vercetti kim videosunda net bir şekilde konuşacağız. Onu Liberty City'deki işlerinden uzak tutmak ve ailenin güneye genişleme düşüncesinden dolayı Güney'in yirmi dört ayar altını Vice City'ye yollama kararı verirler.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will Times are changing.
Vice City'ye yollama nedenlerinin en büyüğü beyaz altından dolayı.
The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards.
Bu arada oyunda o mala beyaz altın diyorlar bazı yerlerde.
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice.
İtalyan aileler her ne kadar beyaz altına karşı çıksa da Sony'nin zaman değişiyor. Rakip aileler büyürken bizim ailemiz arkasını dönemez diyor.
Who's our contact down there? Ken Rosenberg.
Ailenin kirli işini yapması için birine ihtiyacı var.
How's he gonna hold Vercetti's leash?
O da Tommy. O Vice City'deki işleri halledecek, Liberty City'deki aile de sessizce pastadan pay alacak.
We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay?
Ona biraz para verelim. Bakalım birkaç ay boyunca neler yapacak.
Give it a few months.
Ziyaret eder öğreniriz der.
We go down.
Sahne Escobar Havalimanı'na geçer.
Pay him a little visit, right?
Havalimanında onları bekleyen bir kişi vardır. Adı masada da geçen Ken Rosenberg.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here.
Tommy havalimanından yanındaki iki adam ve ellerinde para dolu çantalarıyla çıkar ve avukatın arabasına binerler.
Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship.
Fakat avukat hem gereksiz heyecanlı hem de normalden fazla konuşkan. İş yapacağımız adamlar ile kontağı avukatın kurduğunu konuşmalardan anlıyoruz.
So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know,
Takas yerine giderken bize adamlar hakkında birkaç bilgi veriyor. Abi kardeş olduklarını, birinin işi yaptığını, diğerinin ise helikopter sürdüğünü söylüyor.
okay, so they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does.
Bu dediğimi unutmayın çünkü ileride karşımıza çıkacak. Takasın yapıldığı yere gidip helikopterin gelmesini bekleyen ekip helikopter gelince arabadan çıkıp adamı karşılamaya gidiyorlar.
Okay, stay tight. Let's go.
Para bende mal sende mi muhabbetinden sonrası ise aslında bu takasın bir tuzaktan ibaret olduğunu anlıyoruz.
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Malı getiren adam ve yanımızdaki iki adam orada vuruluyor. Tommy ise mermilerden mükemmel bir şekilde kaçıp arabanın arka camından içeri atlıyor. Ve elinde ne mal var ne para. Oradan uzaklaşıyor. Ardından avukat Ken Rosenberg'un ofisine geliyorlar ve aralarında bu efsane konuşma geçiyor.
I poked gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep.
Avukat Tommy'ye ne yapacağını soruyor.
Stop by your office tomorrow. We can start sorting this mess out.
Tommy ise yarın ofisine gelip konuşacağını söyleyip oradan ayrılıyor. Bu konuşma sırasında bile Tommy'nin ne kadar rahat ve soğukkanlı bir kişiliğe sahip olduğunu anlayabiliyoruz. İkili ayrıldıktan sonra Tommy arabaya atlayıp geceyi geçireceği otele gidiyor. Radyoyu kapatsanız bile radyo bir anda açılıp kötü hava koşullarından dolayı köprülerin kapalı olduğunu söylüyor. Bu arada bu detayı şimdi fark ettim. Daha önce görmemiştim. Oyun bize bilgilendirici olarak şurada kayıt edebilirsin, şurada göreve gidebilirsin gibi klasik şeyleri gösteriyor. Dünyanın en saçma save sistemi olabilir bu arada. Neden ana menüden kayıt ettirmezsin ki? Oyuncuyu daha fazla oyunda tutmak için mi? Neyse, otel odasına çıktığımızda ise başımıza gelen olayları görevimizin adında olduğu gibi eski bir arkadaşı arayarak anlatıyoruz. on beş yıl boyunca hiç konuşmayan bu ikili ufak bir hasret giderse de Sonny malı sorup alıp almadığını Tommy'ye soruyor.
Deal was an ambush.
Tommy ise bir tuzağa düştüğünü ve yanındaki Harry ve Lee'nin öldüğünü söylüyor.
Harry and Lee are dead.
Ama durum Sonny'nin hiç umrunda olmuyor. Direkt olarak Tommy'ye anlaşmada verilen parayı soruyor.
No, Sonny. I don't have the money.
Tommy ise para bende değil diyor. Sonny ise ben kandırılacak adam değilim, paramı istiyorum.
You have my personal assurance I'm gonna get you your money back and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Tommy bu işten kendisini sorumlu tuttuğu için hem parayı hem malı bulacağını ve bu işi yapanları bulup bazı uzuvlarını Sonny'yi kargolayacağını söylüyor.
Because we got this, I'm gonna let
Sonny ise bu işi başkası yapsa şimdi ölmüş olurdu. Ama konu sen olduğun için sana birkaç gün veriyorum deyip telefonu kapatıyor. Ardından Tommy bin dokuz yüz seksen altı yılında çok nadir olan bu telefonu yere fırlatıp paramparça ediyor. Sabah olduğunda ise malları çalanların kim olduğunu bulmak ve birkaç bilgi öğrenmek için avukat Ken Rosenberg'un ofisine doğru gidiyor. Ofise girdiğimizde avukat bir önceki gün bıraktığımız gibi hem çok konuşuyor hem boş konuşuyor.
Get some sleep, he says.
Tommy her ne kadar git uyu dese de o stresten uyuyamadığını, tüm gece boyunca kahve içtiğini söylüyor.
I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Bu adamlar onun öldüreceğini, bunun için avukat olmadığını, şimdi ne yapacaklarını Tommy'ye soruyor.
Are gonna come down and rip my head off. It's ridiculous.
Tommy ise hala soğukkanlı.
I did not.
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine,
Tommy avukata sen malı kimin çaldığını bul, ben de onları öldüreyim der.
and then we're gonna kill them.
Fakat keşke her şey söylenildiği gibi kolay olsa.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think.
Avukat bize bir isim verir.
Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez.
Emekli Albay Juan Garcia Cortez. Bu tuzağa düştüğümüz anlaşmayı ayarlamasında avukata yardım etmiş ve şansımıza pahalı yatında parti düzenliyormuş.
He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay?
Vice City'nin bütün büyük oyuncuları o partide olacakmış.
Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay?
Avukatımız da partiye daveti varmış fakat kendisi ofisinden dışarıya asla çıkamayacağını söylüyor ve daveti Tommy'ye veriyor.
I have an invite.
Tommy ise çok konuşma, ver ben giderim deyip davetiyeyi alıyor.
Of course I have an invite. But there's no way that I'm going...
Tam çıkacakken dur bir dakika, partiye bu tiple mi gideceksin deyip tarzımızı aşağılıyor.
<laughs> Well, hey, I like nineteen seventy-eight too, but you know, this isn't gonna be a beer and stripper do.
Avukat saygın bir kıyafetle gitmesini söylüyor.
I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reason.
Yakınlarda giyimci Rafaels var. Onu uğra, selamımı söyle, seni saygın gösterecek bir kıyafet giy diyor.
I'll make you look respectable. Go, come on.
Tommy Rafaels'e doğru yol alıyor. Avukatın ofisinden çıkar çıkmaz bu sözleri söylüyor.
Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him? I like this shirt.
Tommy Rafaels mağazasına gidip üstüne çok faça bir kıyafet çekiyor ve ardından mağazanın önünde duran motoru gözüne kestiriyor. Ve Vice City'deki ilk hırsızlığımızı yapıyoruz. Motoru alıp partinin yapıldığı limana geliyoruz. Bu yat değil, bayağı feribot ama biz yat diyelim. Yata çıktığımızda bizi Albay Cortez karşılıyor. Bizim avukat Ken Rosenberg adına geldiğimizi ve yaşanılan bu olaydan dolayı çok üzgün olduğunu, bu konuyu soruşturacağını ama biraz süreceğini belirtiyor. Tam o sırada ise albayın kızı Mercedes geliyor.
Ve albay bizi ona emanet ediyor. O da bizi koluna takıp yatta bulunan ve oyunun başından sonuna kadar karşılaşabileceğimiz Vice City'nin bütün karakterleriyle tanıştırıyor. Porno yıldızı Candy Sax. Yanında bulunan milletvekili Alex Sharp. Onların yanında Kent Paul. Bu arada bu adam G T A üçte bulunan Donald Love. Vice City'nin yıldızı Avery. Love Fest'in vokalisti Uyuyan Terbezi Gonzalez. Porno yönetmeni Steve Scott ve partiye en son katılan Ricardo Diaz. Ricardo Diaz tam Mercedes'e seslendiği sırada Mercedes onu görüp hemen geçiştiriyor ve Tommy ile partiden ayrılıyor. Bu arada kızı arabayla bırakırsanız ekstra bir konuşma daha geçiyor ama çok önemli değil. Tommy geldiği motorla Mercedes'i istediği yere bırakıyor. İlk ayak işinden yüz dolar kazanıyor. Sony'ye borcumuzu ödememiz için daha kazanmamız gereken iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz dolarımız var. Yavaş yavaş toplayacağız parayı. Partiden çıkar çıkmaz tekrar avukatın ofisine dönüyoruz. Avukatın ofisine girdiğimizde avukat her zamanki gibi ağlamaya başlıyor.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry.
Tommy ise bu şehirde hapishaneden daha fazla suçlu var.
There are more criminals in this town than in prison.
Bize sokaktan bilgi lazım deyip avukata sokakları iyi tanıyan birini tanıyıp tanımadığını soruyor.
I got it. Okay, slime ball. Goes by the name of Kent Paul.
yirmi kilo kayıp malın nerede olduğunu bilse bilse burnu Vice City'nin kıçına girmiş Kent Paul bilir diyor.
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy.
Ve sürekli Malibu kulübünde takıldığını söylüyor. Tommy de hemen çıkıp Malibu kulübüne gidiyor. Kulübe gelip bodyguardlara Kent Paul'u soruyoruz. Adamlar da onu tanıyor ki hemen kızın yanındaki bu eleman diyorlar. Elemanın yanına geldiğimizde kızı güzelce uyarıp elemanın bütün havasını söndürüyoruz. Kent Paul sen misin kardeş? Ben avukatın arkadaşıyım. Bizim kayıp mallar var. Nerede buluruz diyor Tommy. Fakat bizi çok takmıyor. Barmenden içecek istiyor. O sırada Tommy elemanı alıp yere vuruyor. Elemanı yere atar atmaz bize Ocean yolunda bulunan bir otelin mutfağıyla ilgilenen bir şef var. Son zamanlarda çok mutlu. Gidip onu bir ziyaret et diyor. Adam mutlu diye saçma sapan bir sebepten ziyarette bulunuyoruz. Şefin yanına gittiğimizde telefonla konuşma yapıyor. O sırada bizi görüp ne bakıyorsun kardeş diyor.
Hey, what you looking at?
Tommy ise konuşmaya başlasa ne olur aslanım deyip adama atar yapıyor.
Better start talking. Hey, make me, you prick.
Adam ise gel konuştur deyince oyunun aksiyon mekaniklerini ilk defa deniyoruz. Bu arada oyunu PlayStation beş üzerinden oynuyorum. İşe almak biraz zor. Adamı düşürüp yerden telefonunu alıyoruz. Oyun boyunca Tommy'ye kim ulaşmak isterse bu telefonunu arayıp konuşacaktır. Tam o sırada ise yanımıza beyaz takım elbiseli bir adam geliyor.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Kendisi Tommy ile aynı tarafta olduğunu söylüyor.
That's it.
Sen paranın peşindesin, ben de ölen kardeşimin canını alanların.
I want what you want, brother. What's that?
Bu sözlerden sonra tekrar en başa dönüyoruz.
Your green and my dead brother's white.
Takas yapıldığı sırada malı getiren adamın kardeşi olduğunu öğreniyoruz.
Here's the deal. They want a straight exchange on open ground.
Bu arada takas sırasında bu arkadaş helikopterin içinde süren kişi.
All right?
Ardından Tommy'ye bu şehirde iki yabancıyız, birbirimizi kollamalıyız diyor.
Okay. The way I see it, we two hombres must fight.
O sırada dövdüğümüz şefin adamları yanımıza geliyor ve döner bıçaklarıyla saldırıyor. Bu arada adını söylemesi de Lance Vance bize oyunumuzdaki ilk silahı verip takip etmemizi istiyor. Adamları indirip Lance'i takip ediyoruz ve arabasına biniyoruz. Adam bu şehirde hayatta kalmak istiyorsan silahlanmalısın diyor.
Thing you gotta realize about this town,
Ve şehirdeki silahçıya gitmemizi istiyor.
love a gun.
Silahçıya gittiğimizde ise buradan şunları şunları yaparsan silah alabilirsin falan filan diyor. Bu arada kasada duran kişi Rockstar'ın sahibi olan Sam Houser. Silahçıyı tanıttıktan sonra ise kaldığımız Ocean View Otel'e geri dönüyoruz. Eleman bizi bırakıp seni izleyeceğim Tommy deyip oradan uzaklaşıyor. Tommy elinde hiçbir ipucu yokken tekrar avukatın yanına geliyor. Tam o sırada otel şefinden aldığımız telefona bir arama geliyor ve telefonda Diaz'ın mallarını alıcı bulduk.
Arayıp konumu netleştirmelisin diyor. Ve elimizde şu ana kadar bulamadığımız küçük bir ipucu geçiyor.
Where are you now?
Albay Cortez'in partisinde gördüğümüz küçük boylu Ricardo Diaz tuzağı kurmuş olabilir ve malların üstüne konmuş olabilirdi.
Tell me where you are.
Tommy ise arayan kişinin nerede olduğunu soruyor.
Leo's gone away for a while.
Adam ise sesin farklı olduğunu düşünüp Leo nerede diyor.
He left me in charge.
Bu arada Leo ortadan kaldırdığımız şef. Tommy ısrarla nerede olduğunu, Leo'nun artık olmadığını ve sorumluluğu bize bıraktığını söyleyip adamı keklemeye çalışıyor. Fakat adam bunu yemiyor. Canın cehenneme deyip telefonu kapatıyor. Telefon konuşmasının ardından avukatın ofisine giriyoruz. Fakat girdiğimizde avukat koltuğun üstüne uzanmış oluyor. Artık kaç gündür uyumuyorsa Tommy ona güzel bir şaka yapıyor.
Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez.
Fakat bu şaka kaka oluyor.
I'm gonna need new pants.
Evet, gerçekten kaka oluyor. Ken'in bir avukatlık işi var ama gerçekten işinde çok kötü.
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
Olay ise Sonny Forelli'nin kuzeni Giorgio'nun dolandırıcılıktan beş yıl ceza alması.
That's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury?
Eğer avukat Ken bir şey yapmazsa cezası onaylanacak ve hapse girecek.
I couldn't intimidate a child. Believe me, I've tried.
Eğer hapse girerse de aile üyeleri avukatı yaşatmayacak.
Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets five years for fraud.
Bu yüzden Tommy'den mahkeme salonunda bulunan jürilere hadlerini bildirmesini istiyor.
You gotta take these guys out.
Tommy ise olayı hemen çözüp jürilerin fikrini değiştiriyorum, tamam ben ne deyip ofisten çıkıyor.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
Fakat avukat kimseye zarar gelmemesi lazım.
No, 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 no! I tried that.
Sadece gözlerini korkut diyor.
The jury case didn't go so well.
Ofisten çıkar çıkmaz önümüzde bir kaza alıyor ve ne hikmetse adamdan çekiç düşüyor. Oyun bunun işe yarayacağını söylüyor. Gidip iki jürinin arabalarını paramparça ediyoruz. Birinci jürinin arabası patlayana kadar çok umrunda olmuyor. İkinci jürinin arabasına küçük bir çarpma sonucu hemen itirazını geri çekercesine korkup kaçıyor.
Guilty is a dirty word.
Bu görevi başarıyla tamamlıyoruz. Tekrardan avukatın ofisine geliyoruz. Tam ofise gireceğiz. Bu sefer de Sonny arıyor.
Got no suntan.
Ortada kaybolmuş üç milyon dolar ve yirmi kilo mal var. Tabii ki arayıp darlaması normal. Tommy ise her seferinde çok sakin. Malı ve parayı bulacağını söyleyip telefonu kapatıyor. Ofise girdiğimizde avukatı biriyle görüşürken görüyoruz.
I'm saying, Tommy, Tommy, any progress? No, no, no.
Bu adamı albayın partisinde de görmüştük. Adı Avery.
Tell me later, tell me later.
Kendisi müteahhit.
Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Tommy'ye yardım etmesini söylüyor. Eğer yardım edersek o da Tommy'ye bazı konularda yardım edecekmiş.
You help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt.
Avery'nin bizden istediği ise satın almak istediği bir arsayı satmayan bir şirkete karşı isyan çıkarıp deponun tüm mallarını patlatmak.
Avery Company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat.
Bunun için ise önce tekrardan Rafael'e gidip işçi kıyafeti almak. Ardından işçilerin arasına girip hepsini birbirine kırdırmak. İsyan sonucunda ise güvenlikler kapıları açıyor. Arabaların yanında bulunan bu patlayıcıları patlatıp tüm malları yok ediyoruz. Ve görevimiz başarıyla sonlanıyor. Böylelikle avukat Ken Rosenberg'ün bütün görevlerini bitirip yeni insanlara geçiyoruz. Yeni görev verenimiz müteahhit Avery. Tam onun görevine geldiğimizde Tommy Albay Cortez arıyor ve özel bir görüşme için yatına çağırıyor.
Yeah.
Artık bir değil iki görev verenimiz var.
Yeah, I remember.
G T A Vice City hikayesinin birinci bölümünü burada sonlandırıyorum. Kanala ve bana destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.